Hiç rüyanızda gördüğünüz bir şeyin gerçek hayatta başınıza geldiği oldu mu? Ya da uyanır uyanmaz bu rüyada neyin nesiydi, acaba bir anlamı var mı diye düşündünüz mü? Eğer cevabınız evetse doğru yerdesiniz. Çünkü bugün sadece uykumuzda gördüğümüz basit imgeler sandığımız rüyaların aslında ne kadar derin ve gizemli bir dünya olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Unutmayın, gördüğünüz rüyalar hiç de boş değil. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın da belirttiği gibi rüyalar üç kısımdır. Rahmani rüyalar, şeytani rüyalar ve bir de nefsin, yani gün içinde yaşadıklarımızın tesiriyle görülen rüyalar. Bu videoda özellikle o müjdelerle dolu rahmani rüyaların izini süreceğiz. İbn Arabi, İmam-ı Rabbani, Gazali gibi büyük alimlerin rüyalar hakkındaki şaşırtıcı görüşlerini, Peygamberimizin hadisi şeriflerini ve elbette rüya denince akla gelen ilk isim olan Hazreti Yusuf aleyhisselam'ın o muhteşem rüya yorumu kıssasını ve isabetini detaylıca ele alacağız. Peki bu gizemli rüyaları kim yorumlayabilir? Neden rüyalarımızı herkese anlatmamalıyız? Gördüğümüz bir rüyaya göre hareket edebilir miyiz? Yani rüyayla amel edilir mi? Ve en önemlisi, kötü bir rüyanın etkisinden nasıl kurtulabiliriz? Tüm bu soruların cevabını ararken İslam tarihinde yaşanmış ve görüldüğü gibi aynen çıkan hayret verici rüya hikayelerini de sizlerle paylaşacağım. Videonun sonlarına doğru anlatacağım bir hikaye var ki dinlediğinizde rüyalara bakış açınız tamamen değişebilir. Hazırsanız bu manevi ve gizemli yolculuğa başlayalım. Rüyalar, ruhumuzun bedenden bir nebze sıyrılıp manevi alemlerle irtibat kurduğu o gizemli anlardır. Özellikle salih, yani iyi ve dindar insanların gördüğü rüyalar, hadis-i şerifte de belirtildiği gibi peygamberliğin 46 parçasından bir parçadır. Bu ne kadar büyük bir müjde, düşünsenize. Demek ki Allah sevdiği kullarıyla rüyalar yoluyla iletişim kurabiliyor, onlara yol gösterebiliyor, müjdeler verebiliyor. Büyük İslam alimi İmam Gazali, rüyaların levh-i mahfuzdan, yani her şeyin yazılı olduğu o ilahi tabletten yansımalar taşıyabileceğini söyler. Tıpkı bir göle yansıyan ay ışığı gibi ruhumuz da uyku halindeyken o manevi alemden bazı hakikatleri yansıtabilir.
İbn Arabi ise konuyu daha da derinleştirir ve rüyaların kişinin manevi mertebesine göre farklılık gösterdiğini belirtir. Yani ruh ne kadar temiz ve arınmışsa gördüğü rüya o kadar berrak ve anlamlı olur. Peki, herkesin rüyası aynı değeri mi taşır? Elbette hayır. İşte burada Hazreti Yusuf kıssası devreye giriyor. O sadece bir rüya yorumcusu değil, aynı zamanda Allah tarafından kendisine bu ilim verilmiş bir peygamberdi. Zindandayken arkadaşlarının gördüğü rüyaları, daha sonra Mısır kralının gördüğü o meşhur 7 semiz inek ve 7 cılız inek rüyasını öyle bir isabetle yorumladı ki tüm Mısır'ı kıtlıktan kurtardı. Bu bize gösteriyor ki rüya yorumu sıradan bir iş değildir. Ciddi bir ilim, feraset ve en önemlisi manevi bir temizlik gerektirir. Öyleyse her rüya tabiri kitabına veya internette gördüğümüz her yoruma hemen inanmamalıyız. Bu işin ehli gerçekten takva sahibi, ilim sahibi kişilerdir. Bu noktada durup bir düşünelim. Anlattıklarımız ne kadar kıymetli değil mi? Bu bilgilerin daha fazla kardeşimize ulaşmasına vesile olmak, onlara da bir şeyler katmak istemez misiniz? Belki de bu videoyu beğenip paylaşmanız, bir başkasının gördüğü bir rüyayı doğru anlamasına ve manevi bir sıkıntıdan kurtulmasına sebep olur. Geçmiş ve sonucu ortaya çıkmış rüyalarınızı yorumlarda paylaşırsanız seviniriz. Bu da sizin için akan bir sevap, bir sadaka-i cariye olabilir. Lütfen bu hayra ortak olun ve şimdi videoyu beğenerek kanalımıza abone olun. Allah hepinizden razı olsun. Devam edelim. Belki de en çok merak edilen sorulardan biri. Rüyalarımızı neden herkese anlatmamalıyız? Peygamber Efendimiz bu konuda bizi net bir şekilde uyarıyor. Rüyanızı sadece sizi seven veya ilim sahibi bir kimseye anlatın. Neden mi? Çünkü rüya anlatıldığı şekle göre yorumlanır ve o yorumun gerçekleşme ihtimali vardır. Kötü niyetli, kıskanç veya cahil birine anlattığınız güzel bir rüya kötüye yorulabilir ve bu olumsuz yorumun etkisi altına girebilirsiniz. Düşünsenize, Allah size bir müjde göndermiş, siz gidip o müjdeyi kıskanç birine anlatıyorsunuz. O kişi, aman bu hayra alamet değil, başına bir iş gelecek dese, sizin bütün moraliniz bozulur, o müjdenin sevinci kaybolur gider. Bu yüzden rüyalar mahremdir, özeldir. Sadece güvendiğiniz, sizi seven ve hayra yoracağına inandığınız bilge kişilere danışılmalıdır.
Bir diğer önemli konu ise rüyayla amel edilip edilemeyeceği. Yani rüyamda bir şey gördüm diye hemen ona göre hayatımı şekillendirebilir miyim? İslam alimlerinin genel görüşü şudur: rüyalar ilham verici olabilir, yol gösterici olabilir ama kesin bir dini hüküm kaynağı değildir. Yani rüyanızda birinin size borcu olduğunu gördünüz diye gidip o kişiden para isteyemezsiniz. Ya da rüyanızda size namaz kılma dense ki bu şeytani bir rüyadır, buna asla uymazsınız. Çünkü bizim hayatımızın rehberi Kur'an ve sünnettir. Ancak rüyada gördüğünüz güzel bir şey, mesela bir fakire yardım etmeniz gerektiği hissi, sizi hayır yapmaya teşvik edebilir. Bunda bir sakınca yoktur. Önemli olan rüyayı dinin temel kurallarıyla çelişmeyecek şekilde bir işaret veya bir teşvik olarak görmektir. Peki ya o kabuslar, o korkunç rüyalar ne olacak? Uyandığımızda kalbimiz küt küt atıyor, günlerce etkisinden çıkamıyoruz. Bu tür şeytani rüyaların amacı mümini üzmek, vesvese vermek ve umutsuzluğa düşürmektir. Peygamberimiz bize bunun da çözümünü öğretmiş. Kötü bir rüya gördüğünüzde hemen uyanır uyanmaz sol tarafınıza 3 kez hafifçe tükürüp Euzu billahi mineşşeytanirracim, yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım demelisiniz. O rüyayı kimseye anlatmamalı ve mümkünse kalkıp bir abdest alıp 2 rekat namaz kılmalısınız. Bunu yaptığınızda Allah'ın izniyle o rüyanın size hiçbir zararı dokunmayacaktır. Unutmayın, şeytanın gücü sizi üzmekten öteye geçemez. Siz Allah'a sığındığınızda o aciz kalır. Şimdi gelelim İslam tarihinde yaşanmış o hayret verici ve görüldüğü gibi çıkan rüya hikayelerine. Bunlardan biri büyük hadis alimi İmam Buhari ile ilgilidir. Rivayet edilir ki İmam Buhari küçük bir çocukken gözlerini kaybeder. Annesi günlerce, gecelerce ağlayarak Allah'a dua eder. Bir gece rüyasında Hazreti İbrahim aleyhisselamı görür. Hazreti İbrahim ona der ki, "Ey kadın, Allah senin çok ağlaman ve duan sebebiyle oğlunun gözlerini ona geri verdi." Annesi sabah uyanır ve bir de ne görsün, oğlu Muhammed'in, yani geleceğin İmam Buhari'sinin gözleri sapasağlam bir şekilde görüyordur. Bu, duanın ve salih amellerin rüyalarla nasıl müjdelenebileceğine dair muhteşem bir örnektir. Ve işte size videonun başında bahsettiğim, rüyalara bakış açınızı değiştirebilecek o inanılmaz hikaye. Osmanlı'nın kuruluş hikayesi bir rüyaya dayanır.
Osman Gazi, Şeyh Edebali'nin dergahında misafirken bir rüya görür. Rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden bir ayın doğup kendi göğsüne girdiğini ve ardından kendi göğsünden devasa bir çınar ağacının filizlenip büyüdüğünü, dallarının üç kıtayı kapladığını, nehirlerin bu ağacın altından aktığını görür. Sabah rüyasını Şeyh Edebali'ye anlattığında o büyük veli rüyayı şöyle yorumlar. Oğul, Allah sana ve soyuna büyük bir devlet nasip edecek. Benim kızım Malhun Hatun ile evleneceksin ve sizin soyunuzdan gelenler o çınar gibi dünyaya hükmedecek bir cihan devleti kuracak. Ve tarih şahittir ki bu rüya aynen çıkmış, 600 yıl boyunca dünyaya adaletle hükmeden o ulu çınar, yani Osmanlı İmparatorluğu bu rüyanın müjdesiyle kurulmuştur. Gördüğünüz gibi rüyalar alemi sandığımızdan çok daha derin. Onlar bazen bir uyarı, bazen bir müjde, bazen de ilahi birer işarettir. Önemli olan bu işaretleri doğru okuyabilmek, şeytanın vesveselerine kanmamak ve her zaman hayatımızın merkezine Kur'an'ı ve sünneti koymaktır. Rüyalarınızın hep hayra çıkması, hep güzel müjdelerle dolu olması duasıyla. Bu anlattıklarım ilginizi çektiyse ve bu gibi manevi derinliği olan konulara devam etmemizi istiyorsanız, lütfen yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki gizemli yolculuğumuzda yine birlikte olalım. Allah'a emanet olun.